Deli gibi fandan ses geldi ya. Ekranı falan kapandı.
O bir şey Neyle alakalı? Çünkü aynısı aynı dediğin şeyler bana da oldu çünkü. Daha yeni hem de.
Aa. Takıldı benim oyun. Ne oluyor?
Nasıl dayı, takıldı mı?
Oğlum ne oluyor? Beni kim... Ne bu?
Klip al abi.
Ne yapıyorsun amına kodumun ya?
Ananı sikim, oyun gitti.
Benimki de gitti.
Bana da anlık bir ping girdi ha.
Aa benim de gitti.
Oyun gitti.
Ya senin belanı sikerim bak ha.
Benim de gitti diyor ya.
Salak herif beni niye bağlıyorsun?
Vol ikisi geldi dayı, hatırlıyor musun Vol biri de?
Karşıda mu amına kodum herifi karşıda. Geri zekalı.
Ee, benim de gitti diyor ya, inanıyor.
Benim de